Sevgili izleyiciler, herkese merhabalar. Biliyorsunuz, kanalımı takip edenler biliyorlar. Ben aylardır ısrarla Türkiye, Pakistan, Azerbaycan öncülüğünde Asya Pasifik'te yeni bir ittifak, askeri ittifak kurulmasını savunuyorum. Yani öbür taraftan Türkistan İttifakı mutlaka, Turan İttifakı mutlaka olmalı. Bize Orta Asya diye yutturulan, gerçek adı tarihten bu yana Türkistan olan, nedense Cumhuriyet döneminde bu tercih edildi. Türkistan'ı tutup Orta Asya diye bize kafamıza bu zehri zerk ettiler. Hala dilimizde Orta Asya Türk Cumhuriyetleri diyoruz. Türkistan Türk Cumhuriyetleri ile birlikte aynı zamanda bir Turan İttifakı ve silahlı gücü kurulması gerektiğini savunan, yıllardır savunan biri olarak söylüyorum. Bugün inanılmaz önemli bir gelişme oldu. Asya Pasifik'ten ta Anadolu'ya kadarki silahlı ve siyasal güç birliğinin, ittifakının çok önemli bir gelişmesi oldu. Bu bölgede Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan ordusunun savaşçılığını dünyada hiç kimse tartışmıyor. Herkes yani böyle imreniyor. Pakistan ordusunun da bizim ordumuzdan aşağı kalır yani yok. Hele Azerbaycan ordusu kafa kafaya, yani aynı eğitim sisteminden geçiyorlar. Pakistan ordusu inanılmaz savaşçı. Hele hava kuvvetleri hiç sıfır hatalı Pakistan Hava Kuvvetleri. Bunun yanında Asya Pasifik'teki ve dünyada yaşanan olaylardan dolayı Endonezya da bu kampa katıldı. Hint-Pakistan geriliminde Endonezya hemen ilk tavrını belirleyen Pakistan'ın yanında olduğunu, Pakistan'a her türlü yardım ve destek yapacağını ilan eden ilk ülkelerden birisi. Şimdi burada esas kilit bir nokta vardı. Taliban ne olacak? Ben hep Taliban'ın, Afgan yönetiminin Türkiye'nin olduğu hiçbir yerde, Taliban'ın fitnecilik yapacağına ihtimal vermedim. Çünkü ben Afganistan Savaşı'nı defalarca gittim. Taliban'ın bizim silahlı kuvvetlere, daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bakışı çok farklı. Bakın yıllar önce 2007 bir çok kısa bir anı anlatacağım. Taliban çok güzel bir tuzak kuruyor. Tuzağı olay 2007'de değil. 2007'de Taliban o zaman rahmetli oldu. Taliban'ın Şura Heyeti üyesi Korgeneral Mevlevi Hasan vardı. Allah mekanını cennet etsin. Onunla konuşmuştuk. O bana anlatmıştı bunu. Taliban tuzak kuruyor. Bir Amerikan konvoyu geçiyor. Yaklaşık 20 civarında araba. Tam köprünün üzerine köprüyü donatmışlar. Uçuracaklar. Komutan, yani Taliban'ın komutanı bir bakıyor. Arada bir tane cip. Bizim küçük cipler var ya, plastik cipler vardı eskiden. Şu anda var mı ordunuzda? Türk bayraklı cipi görüyorlar. Ve aşağı emir veriyor, sakın bir hareket yapmayın diye.
Ve bizim cip geçtikten sonra köprüyü uçuruyorlar ve Amerikan hedeflerinin tamamı imha olmuyor. Bizim cipin önündekilerle birlikte geçenler onlar kurtuluyorlar. Geride kalanlar imha oluyor. Gel zaman git zaman o sırada Meydan Vardek var. Kabil'e yaklaşık 25 kilometre mesafede bizim Türk askeri üssü orada. Güneyden Veziristan'dan geliyorum. Meydan Vardek'e Türk taburuna gittim. Orada bir selam vereyim dedim. Komutanı tanıyayım. Gittim, selam verdik, muhabbet ettik, yemek yedik falan, konuştuk ne var ne yok durum. Gazetecilik çerçevesinde Allah var. O binbaşı arkadaş çok edepli, gerçekten müthiş bir askerdi. Lütfen dedi, özel şeyleri sormuyorum. Sadece ne var ne yok, halkta durum nedir falan. Ben de dedim ki benim gördüğüm Veziristan'ın bütün şehir merkezlerine Taliban hakim. Bu savaşı ISAF kaybediyor. Ben de o kanaatteyim dedim. Ya dedim hatta adamların bize bakışı çok farklı. Evet biliyoruz dedi. Dedim bir konvoya tuzak kuruyorlar köprü geçişinde. Konvoy köprünün üzerindeyken 25-30 tane Amerikan arabası var. Bunları havaya uçuracaklar. Adam komutan, o timin komutanı dürbünle bakıyor. Bizim Türk bayraklı bir cip var. Komutan emir veriyor. O cip geçtikten sonra patlatın. Yani Türk askeri aracı var. Sakın patlatmayın. O araç geçtikten sonra ben telsize talimat verince uçurun diyor. Ve öyle koordineli binbaşı böyle gözleri açıldı. Erdal Bey ne diyorsunuz? Evet aynen böyle. Ne oldu dedim. O bizim cipimizdi. Biz de dedik şans eseri kurtulduk. Bak, aynen böyle. Biz de şans eseri kurtulduk sandık dedim. Hayır dedim. Böyle söyledi. Hatta dedim ki söyleyeyim yani zaten adam aranıyordu. Taliban Şura Heyeti üyesi Mevlevi Korgeneral Mevlevi Hasan. 12 kişilik Şura Heyeti üyesiydi. Neyse diyeceğim, Afganistan'ın Türklere bakışı çok farklı. Orada Batılı, özellikle Amerikalılar şehir merkezlerine giderken kendi kollarına peç bölgesine şuraya arkadaşlar Türk bayrağı takarlar. Öyle dolaşabilirlerdi. Amerikan elçisi veya başka yabancı elçileri, önemli elçileri koruma işini hep bizim Türklere veriyorlardı. Hep Türk korumada olunca Taliban asla dokunmazdı. Şimdi bugün çok önemli dedim. Benim kafamdaki soru hep şeydi. Afganistan'da, burada Afganistan'ın tavrı ne olacak? Çünkü Afganistan bu sistem içerisinde Pakistan da var. Afganistan'la Pakistan arasına öyle İngilizler öyle bir fitne ektiler ki bu sınır meselesinde böyle kolay kolay Türkiye'nin bile çok zor çözebileceği bir sorun.
100 yıllık bir fitne. Dedim tabii hep merak ettim Taliban'ın tavrı ne olacak. Hatta Taliban İçişleri Bakanlığından çok yüksek düzeyde olan arkadaşlarım var. Onlarla konuştum falan. Valla dedi pek bizimle paylaşmıyorlar ama dedi biz de katılmayı isteriz elbet. Bizim katılmamız akılcı olur. Çocuk kendi yorumunu söylüyor. Çocuk dediğim bizim işte bir alt yaş grubumuz, 30'lu yaşlarda bir genç, bir subay. Yani bizim de katılmamız doğru ama dedi ben iç işlerindeyim abi dedi. Ben dış işlerini ya bizim pek bilgimiz yok ve veri alışveriş de yapamıyoruz istihbarata karşı koymak için. Ve bugün Pakistan İslam Emirliği, devletin adı Afganistan'ın adı Afganistan İslam Emirliği'dir. Afganistan İslam Emirliği Dışişleri Bakanı Vekili Emirhan Muttaki İstanbul'da düzenlenen İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları Konseyi'nin 51. oturumu çerçevesinde bir konuşma yaptı. Hakan Fidan'la bir araya geldi ve o bir araya gelirken arkadaş adam füze attı. Oh, bu bitti dedim. Çok samimi söylüyorum. O kadar şey söyledi ki bunların en önemlisi kendimce daha doğrusu gördüğüm bu konuyla ilgili daha doğrusu bu konuyla ilgili görüşmede işte Afganistan ve Türkiye arasındaki ikili ilişkiler yanı sıra iki tarafı da ilgilendiren önemli bölgesel konuları ele aldık dedi. Ve görüşmenin başında iki ülke arasındaki tarihi ve kültürü, tarihi ve bağlarımız çok farklı dedi. Muttaki bunu söyledi. Afganistan'la Türkiye arasındaki tarihi, siyasi bağların ötesinde bizim siyasi bilmem ne bağlarımızın ötesinde bilmem ne demedi. Siyasi ve kültürel bağların ötesinde evet. Yani İslam dininden dolayı bizim çok farklı bağlarımız var dedi. Afgan halkıyla Türk halkının. Doğru, Kurtuluş Savaşı'nda onlar da en az Pakistanlılar kadar bize yardım ettiler. Hatta savaşçı da gönderdiler. Birinci Karabağ işgali sırasında ben kendim şahidim oldu. Cephedeydim arkadaşlar. Taliban o zaman şey yok. Tabii Taliban hükümeti, Mücahit hükümeti vardı. 400 tane profesyonel savaşçı gönderdiler. Ve o 400 savaşçı cidden samimi söylüyorum yerle bir ettiler. Onlar olmasaydı Ruslar Ermenilerle birlikte Bakü'ye kadar gireceklerdi. O gün bizim Azerbaycan'da silah bile yoktu o askerin elinde. O kadar fakir bir haldeydik. Neyse. Ve Muttaki dedi ki Kabil ve Ankara arasındaki angajman bu normal diplomatik angajmanın dışında. Bu çok farklı bir düzeyde. Bunun yanı sıra bütün ikili ilişkilerin işbirliğinin gelişmesi zemininde olan bir ilişkimiz var dedi.
Ah tamam Erdal dedim. Pakistan'da bu kuvvet, Afganistan'da bu güce katıldı. Şimdi burada çok net söylüyorum. Afganistan'ın da buraya katılmasıyla birlikte arkadaşlar Endonezya'dan ta Edirne'ye kadar inanılmaz bir ittifak, hem askeri hem siyasi ittifak kuruluyor. Bundan sonra farklı bir dünya olacak ve bu ittifak Türkiye'yi inanılmaz öne çıkaracak. Diyeceksiniz ki Afganistan'ın eti ne budu ne diyeceksiniz. Evet, ekonomisi belki şu anda iyi değil. Afganistan'da kıymetli mineral, toprak mineralleri, gaz var, bakır var, varoğlu var. Ayrıca ve ayrıca Afganlar müthiş savaşçı insanlar. O kadar söyleyeyim. Hayırlı olsun, bu ittifak hızla gelişeceğine eminim. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim demeden önce zaten İran'da o ittifaka bu arada katılmaya çalışıyor. Türkiye orada İran'a belirli şeyler söyledi. Onlar devlet açıklarsa, yani ilgili yetkililer açıklasın. Benle arkadaşlar şey olarak yazmamak ve paylaşmamak koşuluyla benimle bu bilgileri paylaştılar. Türkiye İran'dan bazı taleplerde bulunmuş. Normal devlet statüsüne dönerseniz o devrim muhafızlarla ilgili bazı şeyler. Sizi tabii ki buyurun gelin demişler. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.